Merhaba arkadaşlar. Bakın burada çok güzel cupcake'ler yaptım. <laughs> Merhaba Elif.
Merhaba kedi.
Ama ben tilkiyim. <laughs>
Sen gittin. Tapçıklar kimin?
Bu cupcake'ler arkadaşlarımın.
Kimin?
Kuş arkadaşım, köpek arkadaşım.
Pap.
Hadi gelin. Aa, ben burada uyuyordum ama. Aa, ben burada uyuyorum. Ama çok güzel cupcake'ler yaptım. Hadi koş. <laughs> Uç. <laughs> Of ya, tamam. Neyse cupcake'e de hayır diyemeyeceğim. Oo, mis gibi kokuyor. Oh, teşekkür ederim.
Şimdi bunu ben uyandırayım.
Evet, onu da sen uyandır.
Tapçıda da hayır diyemeyeceğim.
Aa, bu kim?
Ben bir tane köpek ama tapçıda hayır diyemeyeceğim.
Sen de köpeksin.
Ben, ben tapçıda hayır diyemeyeceğim daha.
Cupcake'e hayır diyemeyeceksin. Hadi üçünüz yiyin bakalım o zaman.
Hmm.
Hmm, çok güzelmiş bu cupcake'ler.
Ama içeride pil kaldı.
Hmm. İçeride başka kimse yok.
Tatilimizi bitirin de parka gidin.
Park mı? Biz parkı çok severiz.
O zaman gidin.
Yaşasın. Tamam. Bu arabayla ben gitmek istiyorum.
Ben yürüye gideceğim.
Ben zaten uçabiliyorum Elif. <laughs> O zaman ben de bisikletle de gidebilirsin.
Ben de yürüyerek gideceğim.
Arkada bisiklet var bak.
Ay, çok güzel.
Evet.
Ay, gidebiliyorum şimdi.
Gelebiliyor musun parka?
Evet, gidebiliyorum.
Ho ho, wow.
Oh, çocuğum.
Burada park var.
Merhaba arkadaşlarım.
Merhaba.
Aman da çizmem uçayak. Çuku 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 çuku. Merhaba arkadaşlarım.
Merhaba kuş. <laughs> Başka arkadaşınız var mı?
Oh, bacaklarım koptu.
Aa, arabayla niye gelmiyorsun?
Bıt bıt bıt. Bıt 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 bıt. Ay, bacaklarım koptu.
Ohoho. Ay, araba kullanırken niye bacakların koptu ya? Vay canına arkadaşlar, bu park çok güzel.
Mamiye çıkarmak için.
Ah! <laughs> Tamam.
Sizi kayabilirsin. Aa, aa.
<laughs>
Bakın.
Ne düştü?
Aç çocuğum.
Ah, ağaç düşmüş. <laughs> Ben sallanmak istiyorum.
Ben kaymak istiyorum.
Elif, beni sallar mısın?
Ama neden şişirdin?
Elif, beni salla. Hadi beni sallayın.
Ben çağırayım.
Tamam, teşekkür ederim. Oho.
Sen biraz sayan da.
Ay teşekkür ederim.
Ben çağırayım.
Hadi köpekçik salla beni.
Çık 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 çık.
<laughs>
Ay. Aa, bacım köpek de var.
Tamam.
Hap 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 hap.
Ay beni herkes sallıyor. <laughs> Hmm, başka neler var burada?
Çık çık.
Aa, bu kedicik ne içiyor?
Ay ben bu.
Aa, düştü.
Aa, yardım edin.
<laughs> Ben kaymak istiyorum. Elif kuş kaymak istiyor.
Ne oldu, ne oldu?
Beni kaydırabilir misiniz lütfen? Yardım eder misiniz?
Tamam.
Hop hop.
Oy ben çok korkuyorum.
Korkuyorum, evet, hadi kayayım.
Oy.
Ay, ay çok yüksek.
Çok yüksek.
Çok yüksek arkadaşlar. Beni birisi tutsun.
Arkadaşlarım. Biri beni tutsun.
Tamam. Ben geldim, ben geldim. Hiç korkma. Hadi gel.
Tamam. <laughs>
<laughs> Tuttum seni.
Beni ben tutayım. Ben sancaktan çıkaydım.
Tamam. Hadi gel bakalım tilki.
Merhaba arkadaşım.
Merhaba.
Ben biraz onu tutacağım.
Tamam.
Sen de kay köpek. Sen de kay köpek.
Tamam.
Ben de seni tutayım.
Tamam, seni tutuyorum.
Ay ben buradan kayayım.
<laughs>
Ya neden beni itiyorsun?
Ay salıncaklar, kaydıraklar düşecek. Ay burada dönme dolap da var arkadaşlar.
Aa!
Uhu, bakın. Uhu. Aa, köpek ne yapıyorsun sen? Bu küçük bir dönme dolabı.
Hayır ben buraya sayamak için.
Ay ama düşüyor öyle. Ya park yıkıldı. Oho. <laughs>
Çok kız. Ay çok korkuyorum buradan ben.
Ay kaydıraktan herkes korkuyor.
Ya ben çok korkayım ya. Ben çok korkuyorum. Biri bana yardım ederse.
Kim yardım etsin ki? Oo, gel bakalım, ben seni böyle tutarım. Hadi kay.
Ama sen yatan kedisin ki.
Evet yatıyorum ama yatarak da tutarım. Hadi gel. <laughs>
Ben de kayacağım.
Aa, o ne? İçecek kayıyor, üstümüze dökülecek, kaçın. Ay. <laughs> Oh.
Arkadaşlarım.
Efendim, ne buldun?
Topum nerede?
Ne topu? Biz top falan görmedik. Ay sinirlendi kedi. Nasıl sinirleniyorsun sen kedi? Sinirlen bakayım. Ay. <laughs>
Hmm, topu bulmuyor ya ki.
Hadi hadi bulalım. Nerede bu top?
Tamam, tadilattan böyleyiz.
Hadi koşun.
Sessiz.
Hayır.
Tamam, sessiziz biz, hadi. Kocaman dev top nerede? Ay işte orada. Hadi onu getirin ve oynayalım.
Of, çok yoruldum ya.
Ay herkes çok yoruldu. Park çok yordu bizi.
Biraz gideyim de.
Eve gideceğiz evet. Hadi şu topla oynayalım da sonra evimize gidip yatalım.
Tamam. Önce dedim yetem ama bacaklarım.
Hav hav hav. Hav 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 hav.
Artık ben yapma.
Ya ben de oynamak istiyorum ama.
Tamam oynayabilirsin.
Oo, wow. <laughs> Oo, ay parkı yıktınız. Oo, iyi, çok yaramazsınız siz. Of, ağaçlar devrildi.
<laughs>
Ay.
Yakala, yakala.
Oo, yakaladım.
Çek, çek.
Hey durun, ben topu uçurabilirim. Oo, oo, ay, bu çok ağırmış. Aa, ay düştüm, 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 düştüm.
Ya ya, ya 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 acıdı mı?
Biraz acıdı.
Tamam.
Sen öp geçsin. Ay teşekkür ederim tilki arkadaşım.
Ya sen burayı bin de.
Tamam.
Burayı bin de.
Tamam. Ay.
Ay.
<laughs>
Ben şimdi uçayım. Ay, bacaklarım kopacak.
Oy ya bu ne? Oo, hey şuna bakın. <laughs>
Ay. Bacaklarım kopmadı.
Çok yorulduk biz. Uyuyakalmış köpeğe bakın. Piş, piş, piş.
Tam biraz yuvanda uyu.
Oo, diğer köpek uyumuş. Bak bu uyumuş, bu bu.
Ne ne?
Evet. Hadi evlerine götür onları artık.
Tamam.
Hoşça kalın minişler.
Sonra